Uzun uzun yolları aşalım, yüce yüce dağlara ulaşalım, İkimiz yan yana vuruşalım, tut elimi de gidelim cihada. Uzun uzun yolları aşalım, yüce yüce dağlara ulaşalım, İkimiz yan yana vuruşalım, tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de gidelim cihada, kanımızı dökelim bu yolda, canımızı verelim burada. Tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de gidelim cihada, kanımızı dökelim bu yolda, canımızı verelim burada. Tut elimi de gidelim cihada. Kanımızı toprağa sürelim, canımızı kurban edelim, yan yana şehadete gidelim, tut elimi de gidelim cihada. Kanımızı toprağa sürelim, canımızı kurban edelim, yan yana şehadete gidelim, tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de gidelim cihada, kanımızı dökelim bu yolda, canımızı verelim burada. Tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de gidelim cihada, kanımızı dökelim bu yolda, canımızı verelim burada. Tut elimi de gidelim cihada. Dünyayı geride bırakalım, cennetin kokusuna uzanalım, İkimiz silahları kuşanalım, tut elimi de gidelim cihada. Dünyayı geride bırakalım, cennetin kokusuna uzanalım, İkimiz silahları kuşanalım, tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de gidelim cihada, kanımızı dökelim bu yolda, canımızı verelim burada. Tut elimi de gidelim cihada. Tut elimi de.